Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün hep birlikte FIFA oynayacağız. Evet, sadece bu e, ilk maçım olduğu için sizlerle birlikte önce kadromu göstermek istiyorum. Bundan sonra hep birlikte maç oynayacağız. Mobil oyunlar oynayacağız. Oyun oynayacağız. Hep birlikte yapacağız bunları. Lütfen abone olun bunu videoyu görüyorsanız. Bu video sizin önünüze çıktıysa. Kadromuz bu. Santrafor'da Van Nistelrooy, yani sağ tarafında Erling Haaland, sol kanat Nedved, ortada Hagi, Lampard, Bellingham, Mascherano, Bremer, Van Dijk, Blake, Dudek. Kadromuz böyle arkadaşlar. Hemen bir tane maç atalım. Hep birlikte bir tane karşı atak oynayalım. Teke tek de oynayabiliriz. Siz nasıl isterseniz bundan sonra bir karşı atak, bir teke tek de oynayabilirim her videoda. Veya görevleri yapıp biriktirip kutu da açabilirim. Siz nasıl isterseniz canım arkadaşlarım, canım kardeşlerim. Nasıl olsa hep birlikte oynayacağız artık bundan sonra. Tek başınıza değilsiniz. Evet, sizi çok seviyorum arkadaşlar, kardeşlerim. Daha kadrosu güzel. Ama çok hatası var. Rahat alacağımızı düşünüyoruz. Orada hemen şöyle bir. Aha, girmedi. Açtım ortayı. Çaktım kafaya. Evet, ilk hatamızı kaçırdık. Hemen sağda Haaland. Haaland verdi. Vay mister. Yalnız kale iyi bu arada. Fake. Şöyle olmalıyız. Aynı kaleciyiz de. O da benim gibi yükseltmiş sanırım. Bak o bana hiç atamıyor. O bana hiç atamıyor. Fark etmişsinizdir benim kaleci. Aynı kaleci ama ben bayağı bir yükselttim. Bak attı, sonunda attı. Aynı kaleci. Ben kaçırıyorsam o da kaçırıyor aga. Aga. Yes, üç bir atsa bile bak kaleci kurtarıyor aga. Hop. Tamamdır. dört iki, sıkıntı yok. Açıldım biraz. İlk el. Hop fake, hop gol. Bir gol atamadın. Mascherano atıyor onlar da. Haydi. Arkadaşlar yüklenmesi bekliyorum. Bitir lan sınav maçı. Kazanayım. Aha geldi.
Kazandık arkadaşlar. Bir maç daha atalım isterseniz. Bro. Evet, görevler de zaten akıyor. Taraftarı iyi. Pro iki. Pro üçmüş pardon. Kadrosu da iyi mi bakalım. İyi iyi. Kötü değil. Hiç kötü diyemem. So. So. Aga vuracaktı bu arada. Şu dedek bayağı iyi ya. Attım attım. Ya attık da. Attım. Boş alanlardan yararlanıyorum. Verdim. Çaktım. Hop fake hop gol. Easy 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 easy. İyiyiz. Arkadaşlar bayağı iyiyiz. Sesim biraz kısık geliyor olabilir. Mükemmel. Pastan da deniyorum ben bu arada. Helal. Hadi lan. Attın mı? Gel. Atana atarız karşım. Yapacağımız bir şey yok. Gel. İyi kurtarıyor. Çalıyor, çalıyor, çalıyor. Attım onu. Hiç uğraşamam. Attım bunu. Attım onu. Attım. Evet arkadaşlar.